Ben İstanbulum. Yedi tepeye serilmiş bir dua gibi. Göğe yükselen ezan sesinde saklıyım. Bir martının kanadında savrulan rüzgarda, boğazın serinliğinde içilen çayın buğusundayım. Ben, iki kıtanın kavuşmasında atan kalbim. Asya ile Avrupa'nın sevdalı bakışında, binlerce yılın yankısını taşırım her adımda. Bir yanda Bizans'ın taş duvarlarında, diğer yanda Osmanlı'nın zarafetinde büyürüm. Topkapı'da padişahların sessizliğiyim. Ayasofya'da çağlar boyu edilen dualarım. Süleymaniye'nin kubbesinden bir vakit ezanı gibi dökülürüm şehre. Ben gözyaşıyım surların altında. Bir sevda türküsüyüm Kız Kulesi'nde bekleyen. Galata'dan bakarken kendime hem kendimi görürüm hem de unuttuğunuzu. Ben İstanbul'um.